Bugün e, seninle oldukça ilginç bir durumu konuşalım diyorum. Borsa İstanbul, yani BIST yüz endeksi yüzde birin üzerinde şey değer kaybediyor.
Evet, evet, düşüş var genel olarak.
Ama bir yandan da spesifik bir hisse var, EUHOL, neredeyse tavan fiyattan işlem görüyor.
Hı hı.
Elimizdeki verilere göre on dört nokta kırk üç T L seviyelerinde falan. Yani endeksten tamamen kopmuş bir görüntü var ortada.
Aynen öyle.
Bu kısa sohbette işte bu keskin ayrışmayı, bu yükselişi biraz anlamlandırmaya çalışalım diyoruz. Sence bu hareketin arkasında ne olabilir? Hadi biraz şey, derinleşelim bu konuda.
Evet, dediğin gibi endeksin genel olarak satış baskısı altında olduğu bir günde böyle bir performans e, gerçekten dikkat çekici. Özellikle teknik grafiğe baktığımızda o on bir nokta doksan T L civarı vardı ya yatay direnç.
Evet, hatırlıyorum o seviyeyi.
İşte oranın bayağı yüksek bir işlem hacmiyle kırıldığını görüyoruz. Hatta yani bugünkü işlem hacmi belki de son birkaç ayın en yükseği olabilir. Bu da bize hani sıradan bir gün içi dalgalanma olmadığını fısıldıyor sanki.
Hmm, grafik etkileyici görünüyor, evet. Resmen ben buradayım diyor yani. Ama endeks düşerken bu tek başına ne kadar anlamlı sence? Yani bu sadece teknik bir sıçrama mı yoksa bizim göremediğimiz, piyasanın geneline yayılmayan özel bir durum mu var EUHOL için?
Hı.
Bir haber mi beklemeliyiz acaba? Sabah saatlerinde kapa düşen bir şey oldu mu? Yani bu kadar güçlü alımın bir sebebi olmalı diye düşünüyorum ben.
Ya teknik açıdan bakarsak bu on bir doksan direncinin hacimli kırılması kesinlikle pozitif bir sinyal. Hani bir formasyon hedefi veya yeni bir trend başlangıcı olarak okunabilir. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi?
Tabii, her zaman.
Endeks negatifken bakıyorsun S and P beş yüz, Nasdaq vadelileri, hatta DAX falan e, yurt dışı göstergelerde kırmızı. Şimdi böyle bir ortamda böylesine sert yükselen bir hissede kar realizasyon riski de bir o kadar artıyor aslında.
Yani küresel bir riskten kaçış varken içeride tek bir hissenin böyle gitmesi. Hmm.
Aynen. Muhtemelen göreceli güç endeksi, yani R S I dediğimiz gösterge yetmişin belki de seksenin bile üzerine çıkmıştır. Aşırı alım sinyali veriyordur. Bu durumda teknik analizde genelde şey diye yorumlanır. Fiyatlar çok hızlı yükseldi, bir düzeltme gelebilir. Yani daha gider demekten çok dikkatli ol, risk arttı uyarısıdır aslında.
Anladım.
on bir doksan seviyesi artık önemli bir destek tabii ama mevcut on dört kırk üç gibi bir fiyattan pozisyona girmek biraz şey gibi, hani hareket eden trene son vagondan atlamak gibi olabilir. Ne dersin?
<laughs> Evet, o benzetme iyi oldu. Riskleri anlıyorum. Özellikle R S I'nin şişmiş olma ihtimali önemli bir uyarı. Ama hisseyi daha aşağıdan alanlar için şu an durum herhalde epey keyiflidir.
Eh tabii onlar için öyle.
Peki, bu risklere rağmen devam eden alımların altında ne yatıyor olabilir? Genelde böyle sert ve endeksten bağımsız hareketler somut bir beklentiyi fiyatlar, değil mi?
Evet, genelde öyle olur.
Acaba güçlü bir bilanço beklentisi mi var? Ya da sermaye artırımı ihtimali mi konuşuluyor? Veya ne bileyim yeni bir yatırım, ortaklık haberi falan mı kulislerde dolaşıyor acaba? Elimizdeki genel verilere bakınca piyasa dün açıklanan TÜFE verisini yüzde iki nokta beş aylık artış başta sanki olumlu karşılamıştı ama bugün küresel satış dalgası bizi de vurdu.
Evet, sabah iyiydi piyasa, sonra döndü.
Brent petrol altmış dört dolar civarında, sakin, Merkez Bankası'nın faiz kararı içinde daha e, Aralık ayına var. Yani tüm bu resim içinde EUHOL'ün bu kadar pozitif ayrışması gerçekten manidar hale geliyor. Bu arada e, bu tür analizleri faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim.
İşte bu ayrışma kelimesi bence kilit nokta burada. EUHOL'ün endeksin genel gidişatından bağımsız kendine özgü bir hikayesi olabileceğine işaret ediyor bu durum. Belki de bilmediğimiz bir şey var.
Olabilir.
Grafikte bir sonraki psikolojik direnç seviyesi olarak on beş T L düşünülebilir belki. Yüksek işlem hacmi genellikle büyük fonların veya işte bilinçli yatırımcıların pozisyon aldığını düşündürür. Ama bu tek başına yeterli değil tabii. Tekrar vurgulamak istiyorum. Bu kadar dik bir açıyla kısa sürede yükselmiş bir grafiğe sırf yükseliyor diye sonradan dahil olmak genellikle e, tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Burada asıl büyüleyici olan şey piyasanın genel karamsarlığına rağmen bir hissenin nasıl parlayabildiğini görmek ama bu parlatının kalıcı olup olmadığını anlamak için temkinli olmak ve temelleri iyice incelemek şart.
O zaman şöyle bir özet yapabilir miyiz senin için? EUHOL, teknik olarak önemli bir direnci hacimli şekilde kırarak güçlü bir sinyal üretmiş ve piyasanın genelinden pozitif ayrışmış durumda.
Evet.
Bu da hisseye özel bir beklenti veya işte bir haber akışı olabileceği ihtimalini güçlendiriyor.
Aynen.
Ancak hem hissenin kendi teknik göstergelerinin aşırı ısınmış olması, hem de piyasanın genelindeki negatif hava mevcut seviyelerden alım yapmayı oldukça riskli kılıyor. Doğru mu?
Kesinlikle katılıyorum. Çok güzel özetledin. Ve belki de en önemlisi, yatırımcıysan veya bu hisseyi takip ediyorsan, bu dikkat çekici teknik hareketin arkasında somut, temel bir neden olup olmadığını anlamak için mutlaka ama mutlaka K A P açıklamalarını yakından takip etmen gerekiyor.
Çok doğru. Temelsiz teknik hareketler yanıltıcı olabilir.
Aynen öyle. Teknik sinyaller önemli ama temel destek olmadan yanıltıcı olabilirler. Merak ediyorum, sizin bu konudaki görüşleriniz neler? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.
Peki o zaman sana şu düşündürücü soruyu bırakalım. Sence EUHOL'daki bu keskin yükseliş sağlam temellere dayanan yeni bir yolculuğun başlangıcı işareti mi, yoksa piyasanın bu çalkantılı zamanlarında kısa ömürlü spekülatif bir parıltıdan mı ibaret?